X eksi iki büyük sıfır olmalı. Buradan x büyüktür ikidir. Diğer taraftan tabanımız sıfır ile bir arasında olduğu için eşitsizlik yön değiştirecektir. Yani bir bölü üçün birinci kuvveti büyüktür x eksi iki, o da büyüktür bir bölü üçün karesi olacaktır. Buradan bir bölü üç büyüktür x eksi iki, o da büyüktür bir bölü dokuz olacaktır. Eksi ikiyi her iki tarafa işaret değiştirerek gönderdiğimizde bir bölü üç artı iki büyüktür x, bir bölü dokuz artı iki diyeceğiz. Buradan altı, yedi bölü üç aralığı ile on dokuz bölü dokuz aralığında olacaktır. Burada x'imiz hem ikiden büyük